Merhaba sevgili izleyicilerim. Bu videomuzda ortaklıktan çıkarma esaslarını izah etmeye çalışacağım. Bu hükümler kanunun 16. maddesine düzenlenmiştir. Maddeye göre çıkarma esaslarının mutlaka ana sözleşmede gösterilmesi lazım. Ana sözleşmede gösterilmeyen hiçbir nedenden dolayı bir ortağın ortaklıktan çıkarması mümkün değildir. Böyle bir durumda ortak dava açmış olsa %100 mutlaka ve mutlaka davayı kazanır. Yani çıkarma kararını iptal ettirebilir. Diğer taraftan ortaklıktan çıkarılmaya esas itibarıyla yönetim kurulunun teklifi üzerine genel kurul tarafından karar verilir. Ancak ana sözleşmeye konacak hükümlerle ortaklıktan çıkarma konusunda yönetim kurulu da yetkili kılınabilir. Bu takdirde eğer genel kurul yetkili ise yönetim kurulu konuyu gündeme alması lazım. Genel kurul toplantısının gündemine işte filan filan kişilerin, kişi veya kişilerin ortaklıktan çıkarılmasının görüşülmesi de gündeme bir madde konulması lazım. Gündemde böyle bir madde olmadan ortaklar hakkında genel kurulun çıkarma kararı alması mümkün değildir. Zira gündemde olmayan hiçbir konu genel kurulda görüşülemez. Eğer gündemde olmadığı halde böyle bir karar alınmışsa o takdirde ilgili ortağın dava açması ve konuyu da mutlaka kazanması mümkün olacaktır. Bunu belirtmekte fayda var. Dediğim gibi gündemde mutlaka yer alması lazım. Bu gündem maddesi görüşürken de görüşeceği genel kurul toplantısında ve gündem sırasında da mutlaka genel kurulun olağan toplantı ve karar nisabının olması yeterli. Yani bunun için özel bir nisap gerekmemektedir. Yani ortaklıktan çıkarma kararının alınması için özel bir toplantı nisabı veya karar nisabı olması söz konusu değil. Normal toplantı ve karar nisabı. Ancak ana sözleşme ortaklıktan çıkarılmaya yönetim kurulu da yetkili kılabilir. Bu takdirde de yönetim kurulu bu kararına karşı, yönetim kurulu diyelim çıkarma kararı verdiyse yönetim kurulu bu çıkarma kararına karşı ortak, yani çıkarılan ortak ya genel kurula itiraz etme hakkını kullanır veya da doğrudan doğruya mahkemeye başvurma hakkını kullanır. Yani kooperatif diyemez ki önce genel kurulu itiraz etmesi gerekirdi. Etmeden direkt mahkemeye gitmiştir. Dolayısıyla açılan dava yersiz demesi mümkün değil. Ortak bu tercih hakkı ortağa aittir.
Şu da var. Diyelim ana sözleşmede yönetim kurulunun böyle bir yetkisi yok. Yani ortaklıktan çıkarma yetkisi yok. Genel kurulu şunu diyemez. Karar alıp ya ben bu yetkimi yönetim kuruluna devrettim. Yani yılda bir defa genel kurul yapıyoruz. İşte yıldan yıla ortak beklemesin. Yönetim kurulu yıl içerisinde de yılın 12 ayı ortaklıktan çıkarma kararı versin diye bir genel kurulun karar alması mümkün değil. Zira kanunun 42. maddesine göre genel kurulun devir ve terk edemeyeceği yetkiler, yani gerek kanunla gerek ana sözleşmeyle genel kurula verilen görev ve yetkiler devir ve terk edilemez. Dolayısıyla yönetim kuruluna böyle bir ortaklıktan çıkarma yetkisini vermesi söz konusu değildir. Bu yetki mutlaka ana sözleşme tarafından verilmiş olması lazım. Çıkarılma kararının mutlaka gerekçeli olaraktan tutanağa yazılması lazım. Ve ortaklar defterine de yazılması gerekir. Yani buradaki tutanaktan kasıt, eğer çıkarılma kararına genel kurul karar verdiyse genel kurul toplantı tutanağına yazılması gerekir. Yönetim kurulu karar vermiş ise ortaklıktan çıkarılmaya, yönetim kurulu karar defterine çıkarma kararının gerekçeli bir şekilde yazılması gerekir. Şimdi çıkarma kararı alındı. Ne olacak ondan sonra? Çıkarma kararı alındıktan sonra kararın onaylı bir örneğini, buradaki onaydan kasıt noter onayı değil, yönetim kurulu işte tasdik edecek. Çünkü karar defterine karar aldı. Onu fotografı çekecek, tasdik edecek. Noterin bu karar yönetim kurulunun almış olduğu çıkarma kararının onaylı örneğinin genel kurulu vermesi, genel kurulu işte kararının örneğinin 10 gün içerisinde notere tevdi edilmesi lazım. Burada şu önemli, yani 10 gün içerisinde notere tevdi edilmesi veya diyelim gerekçeli karar ortaklıktan çıkarılma için bir şekil şartı değil. Yani buna uyulmadı. 15. gün tebliğ edildi diyelim. O zaman karar geçersiz mi olacak? Değil. Yani bu şekil şartında ibaret. Buradaki 10 günlük süreden amaç sürenin uzatılmaması, yani bir an önce çıkarmanın sonuçlandırılması için prosedürün bir önce başlatılması. Gerekçeli karardan da amaç şu: malum ana sözleşmede gösterilmeyen sebeplerden dolayı bir kişinin ortaklıktan çıkarılması mümkün değildir. Hani karara gerekçesi yazacak ki hangi gerekçeyle, yani ana sözleşmedeki hangi gerekçeyle ortaklıktan çıkarmış olduğunu ortağın bilmesi lazım. İşte bundan dolayı hem 10 gün içerisinde tevdi edilmesi lazım notere, hem de gerekçesi kararın yazılması lazım. Bunu da belirtmekte fayda var.
Diyelim yönetim kurulu veya genel kurul tarafından alınan kararı, yani ortaktan çıkarma kararı ortak aldı. Bu kararın kendisine tebliğinden itibaren 3 ay içerisinde ortağın ya eğer kararı yönetim kurulu vermişse genel kurula karşı itiraz etme hakkı var ya da mahkemeye dava açma hakkı var. 3 ay içerisinde. 3 ay içerisinde itiraz edilmeyen kararlar kesinleşir. Eğer genel kurul karar vermiş ise doğrudan doğruya da 3 ay içerisinde mahkemeye dava açılabilir. Dava açılabilir. Yönetim kurulu karar vermişse ya önce genel kurula itiraz edilebilir, yani mahkeme masraf olmasın, genel kurulda bu konu görüşsün diye. Yönetim kurulu karar verdiyse genel kurula itiraz edebilir veyahut da doğrudan doğruya da yönetim kurulu kararına karşı mahkemeye de iptal davası açılabilir. Bunu da belirtelim. Burada diğer önemli olan bir husus da şu. 3 ay içerisinde tebliğ edilmesi lazım dedi. Kesinleşti. Yani 3 ay boyunca kesinleşti. Ancak bu 3 ay yılın son 3 ayına denk gelmiş ise diyelim 1 Kasım'da ortak ihraç edildi. Yani çıkarıldı ortaklıktan. Kasım, Aralık. Ocağın sonunda, yani Şubat'ın, yani 2026'nın 1 Şubat'ına kadar itiraz etmesi lazım veya dava açması lazım. Şayet ortak itiraz etmeyecekse, çıkarma kararına karşı da dava açmayacaksa, yani çıkarılmayı benimsediyse o takdirde 3 aylık sorunu, yani son 3 ayına rastlayan tebligatlarda yılın son 3 ayında olan böyle bir durumda 3 aylık itiraz süresini örneğimize göre 2026 yılı Ocak sonuna kadar beklemesine gerekmez. Çünkü eğer kendiliğinden zaten sona erecek, ya ben bir de uğraşmayayım dediği takdirde işte o takdirde çıkarma kararı 2026 yılında gerçekleşeceği için ve de ortağın kooperatiften alacağı hakları da 2026 yılı bilançosuna göre, örneğimize göre 2026 yılı bilançosuna göre hesaplanacağından, çünkü kesinleşme 2026'da olmuş. 2026 yılı bilançosu da 2027 yılından Haziran sonuna kadar yapılacak genel kurulda yapılacağından ve bilanço da o genel kurulda görüşülüp kesinleşeceğinden o takdirde alacaklarını ancak ve ancak 2027 yılı Temmuz ayında isteme hakkına sahip olacak. Yani 2027 Temmuz ayına kadar, Temmuz ayı içerisinde ödemesi lazım. Ödenmediği takdirde 2027 1 Ağustos'undan itibaren alacaklarını yasal yollardan isteme hakkına sahip olacak. Ne oldu?
Neredeyse 1,5 sene ortağın kaybolacak. Dediğim gibi tekrar başa dönecek olacak. Başa dönecek olursak, eğer ortak herhangi bir itiraz etmeyecekse, tebligat da içinde bulunan örneğimize göre 2025 yılının Ekim, Kasım, Aralık ayı içerisinde tebliğ edilmişse, ortak eğer çıkmayacaksa, dediğim gibi davada ya çıkmayı kabul etmişse, davada açmayacaksa mutlaka yıl sonuna kadar yönetim kuruluna bir dilekçeyle başvuracak. Ben işte çıkarma kararını benimsiyorum, itiraz etmeyeceğim, davada açmayacağım diye bir dilekçe verirse kendi lehine olacaktır. Zira bu takdirde ortaklıktan çıkarma işlemi 2025 yılında kesinleşmiş olacak. 2025 yılı bilançosu da 2026 yılının ilk 6 ay içerisinde yapılacak genel kurulda yapılacağından, bu genel kurulda da 2025 yılı bilançosu görüşülerek kabul edileceğinden veya görüşüleceğinden reddedilebilir bazen. Görüşüleceğinden ancak bu takdirde alacaklarının 2026 yılı Temmuz ayı içerisinde kadar, yani Haziran sonunda genel kurul yapılmışsa Temmuz ayı içerisinde alacaklarını ödenmesi lazım. Ödenmediği takdirde ancak 1 Ağustos'tan itibaren alacaklarını talep etme hakkına sahip olacaktır. Yani bu çok önemli. Kısacası yılın son 3 ay içerisinde kendisine çıkarma kararı tebliğ edilen ortak dava açmayacaksa, itiraz etmeyecekse mutlaka o yılın sonuna kadar yönetim kuruluna başvuraraktan alınan karara itiraz etmeyeceğini, davada açmayacağını belirtmesinde fayda var kendi lehine. Çıkarma kararı kesinleşmeyen ortakların yerine yeni ortak alınmaz. Çünkü şahsın daha çıkarılması kesinleşmemiştir. Ortaklığı devam etmektedir. Bazı kooperatifleri ben rastlıyorum. Ortağı çıkartıyor. Daha dava açmadan ortak veya genel kurula itiraz etmeden yönetim kurulu karar vermişse veya dava açıp da dava daha kesinleşmeden yerine yeni ortak alındığına rastlanmaktadır. Uygulamada benim denetime gittiğim yıllarda gördüğüm şu ve bir kişilik yaptığım yıllarda da öyleydi. Yönetim kurulu üyelerinin çoğunun kendi ana sözleşmelerini dahi bir defa okumadıklarını ben şahit oldum. Bir defa. Yani genelde böyle şey okunmuş olsa, bilgi sahibi olmuş olsa veya kanunun ilgili maddeleri okunmuş olsa, bilgi sahibi olunsa, çıkarma kararı kesinleşmeyen ortağın yerine yeni ortak alınmaz. Maalesef yeni ortak alındığında rastlanıldı. Diğer taraftan ortak, çıkarılan ortak davayı kazandı geldi. Yerine yeni ortak alındı. Ne oldu? Konut veya iş yeri sayısından örneğimize göre bir tane fazla ortak oldu. Peki ona nasıl iş yeri veya konut verilecek bu takdirde? O da çünkü ortak alınmış sonuçta. Ahmet'in yerine Mehmet'in yerine önemli değil. Ortak mı ortak? Bu konuda çok önemli. Bir de şu var, ortak dava açtı diyelim, dava yıllarca sürdü. İşte çıkarma kararı Kesinleşmeyen ortakların hak ve yükümlülükleri karar kesinleşinceye kadar devam eder. Genel kurula katılım hakkı devam eder. Aidat ödeme hakkı ve yükümlülüğü devam eder. Yani devam edebilirler. Yani kısacası tüm hak ve vecibeleri çıkarılma kararı kesinleşinceye kadar devam eder. Yönetim kurulu diyemez ki biz o şahsı işte ortaktan çıkararak davası devam ediyor, Genel kurula çağırmayalım deme hakkı yoktur. Bunu da belirtmekte özellikle fayda gördüm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.